Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş, Türk Kızılayı Denizli Kan Bağışı Merkezi tarafından düzenlenen kan bağışı kampanyasına beşinci kez katılarak örnek bir davranışta bulundu.
Arkadaşlarımızın. Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş toplu ulaşımdaki kaliteli ve güler yüzlü hizmetlerinin yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine de destek vermeyi sürdürüyor.
Cevaplandırıyoruz. Kolay gelsin.
Bu kapsamda İyi ki varsın kan dostum sloganıyla hareket eden Türk Kızılay'ına bir kez daha destek olundu.
Gel gel. Gel.
Denizli Büyükşehir Belediyesi otobüs işletme tesislerinde düzenlenen kan bağışı kampanyasına Büyükşehir Ulaşım A Ş Genel Müdürü Mustafa Gökoğlan ve Ulaşım A Ş personeli katıldı.
Tabii bu pandemi döneminde e, Denizli'mizde olduğu gibi e, ülkemizin her noktasında e, kanla ilgili hastanelerimizde e, sıkıntılar olabilir. E, dolayısıyla e, Kızılay'ımızı biz davet ettik. E, hem kurumsal bazda kan verme olduğu için inşallah e, Denizli'mizin içerisindeki diğer kurumları da örnek teşkil etmiş olur. Ve Kızılay'ımızın bu kan eksiği varsa bunları gidermesi açısından biz vazifemizi yapmış olduk.
Kampanyaya beşinci kez destek veren şirket, örnek davranışlarıyla büyük takdir toplarken önümüzdeki dönemde düzenlenecek kan bağışı kampanyalarına desteğin süreceği belirtildi.
Kodu dökeyim ben şimdi oraya temizliyorum. Geçmiş olsun.